Yağmurlu gecede şiir yazmak. Süzmek şişelerden lirik güzelliği. Şimdi böyle çok uzun sevmek. Gece daha siyah, gölge daha gri. Şöyle olsa anlardım. Hayat bir toprak tası kendine çevirmiş, bir testiyi kadim zamanlardan boşaltıp yerine yenilerini doldurmuş. Böyle kalsa dinlerdim. Halbuki meclislerde tadılmış o halavet, şimdi ara sıra tatlı bir yad. Bir balık olup akvaryumda yüzmek, denizler seni beklerken öyle lal, bir şerbete tuz katmak ve içmek, sonra büyük sözler dinlemek, hala yarımken o masal. Sessizliği kendinle tanımak, yağmurlu gecede şiir yazmak.